Herkese tekrardan selamlar dostlar. Erdi ben. Bugün sizlerle GTA 5'in yeni bölümünde daha beraberiz. Franklin görevine başlayalım. Hiç vakit kaybetmeden The Long Stretch Stretch arabaydı ya sanki. Oh, bunlar manyak lan. I don't wanna know. what the fuck? I mean what the hell going on here? Wait a minute, Franklin, what are you doing here? I lose up to my house too. So you say? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce, boy. Go. Go. With pleasure. Go. Good. And stay out of trouble. Bitch, mm, <laughs> you ain't no more like, me. I hear that. Gangsta shit, nigga. Look who's the man. Oh choke so pulse menu to open the pause menu bir açmam lazım. Tamam, Okay, okay He couldn't hold down his back Come on now Damn man I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth What this fool just say? I missed you, dog Oh, oh You missed me, huh? No, nah, I ain't missed you Your ass could have stayed gone for good so I fucked your girl, mugged your mom, and better yet, I ain't thought about your ass in years. <gülüyor> <gülüyor> Biraz gergin gördüm. Hey, but I see you doing well for <laughs> yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. You been doing your time looking at sweet boy balls? Yeah, it's good to have confirmation. This funny fuck. Why you keep hanging around this? All the same man. We from the same set, stretch. Why why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up. Hey. Hey, oh, Yo, hey, motherfucker. hey, hey. I hey, motherfucker. Man, up, I swear, man. You ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect for reality. Reality, alright.

Vice gibi en azından veya San res gibi görevleri tekrar etme durumu olmaz be işte. Çünkü iyi oynuyorum. <laughs> Şimdi bir saat burayı anlatacak bize ya. Ay, neyse. Bunun çok önemli yok. Flashlight alacağız. Onu alamayız. Bir de extended alalım. Save atalım. Burada çekemeyiz zaten. Bir tane de armor alalım. Aa! Ne oluyor lan? Ya shotgun Allah kahretsin. <laughs> Neyse en azından bence yakında başlatır. Ne diyorsunuz? Diğer GTA'lar gibi uzakta başlatacağını düşünmüyorum. Evet. <laughs> Why the fuck am I the only one buying this? Cause we got Now shut the fuck up and come on. Off. In La Puerta. döndürmüşler beyler. Ya bin artık beyin beyin. Araba zaten kendi gitmiyor. Out ourselves a drug deal. Why do I get the feeling it's gonna be one of them deals gone wrong type situation? Now see that's that negative attitude lamar was telling me about, nigga. You ain't getting nowhere thinking like that. The power of positive bullshit. You ought to be clenching your motherfucking vagina muscles with my uncle. Why don't dick, but you ain't giving it, huh? Some Mark talk like that to an OG. PlayStation 5'te GTA 4 oluyor mu arkadaşlar? Bu arada yorumlara bana yazalım mısınız? Çok rica edeceğim. Benim GTA 4'ü de oynama hevesim var PlayStation 5 üzerinde. Hey, we meeting them here. Man, how'd you find this place? The homie set it up. It's the kind of spot where we ain't going to be disturbed. Hush <laughs> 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 them. <laughs> What's up, <laughs> boy? What up, what up, we? got that shit, nigga, with a paper hat. Nigga, I'm talking about Buku. Nah, <laughs> <laughs> <Yeah>, you <yine aynı laughs> <adam. laughs> What's up, boy? Everything cool? Come on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga. Oh, come, come on, on dog. Real recognize real. D, my nigga, just got out crossing lines. I'm just. This ain't about to, man. What? You know these niggas dumb Yo, what fuck, the fuck da? this trick talking about, man? Yeah yeah, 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 yeah. Oh, Somebody creeping on us. They putting a nigga on TV, man. About some gang intervention shit. Hey, this ain't the police, dog. This some ballers bullshit. Nigga, that's oh, some man, bullshit. Fuck fuck you. Hey, what's the set up, nigga. This shit fucked fuck up. You, fuck you. nigga. Oh, bitch ass ballers. Come on, through here. It's not it's not wrong, wrong, that nigga. fucking D set up motherfucker <laughs> that ain't me i can see that did you think to work out an exit while you set up this meat there's always a way out motherfucker and we gonna find it cover me homie i'm gonna hit this you going first next time no fool shit nigga then we all be dead we too smart to get jumped play back ball of bitches

Şurada keleşli bir lavuk vardı Onların silahları ben bir alayım arkadaşlar Müsaadenizle

Çabuk lan, çabuk lan, çabuk lan. Koş lan, koş lan. Keleş iyiymiş yav. Hadi lan kaldır kıçını namaz. dur beyler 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 atla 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 oh güzel ben buradan net kaçarım diyecektim. Büyük bir fail atlattık. Ya şurada Vespucci karakoluna yine girmeyelim de önüne. Beyler sıkmayın beyler beyler. Siz samut mısınız ya? Güzel döndüm. Şeyin içinden geçeceğim. Ya çığ Buradan geçiş var mıydı lan? Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ya buraya takılacak tek adam da benim bu hayatta ya. gerçekten yani. Beyler ben sıçtım. Benim peşimden gelmeyin. Her türlü o helikopter bizi görecek aga. Ben çıkarttık. Oh güzel, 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 güzel. Çık a***k Five'un polisi olsa 30 kere atlatırdım da <laughs> Yakma lan şeylerini, dörtlülerini Neydi uzunlarını Dörtlü ne ya? Allah kahretsin. Tamam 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 iyi kaçış iyi kaçış. Kurtardık götü. Şurada bir keskin dönüş atıyorum. Yine zaten lamarların Franklin'in evinin oraya gideceğimiz için çok da uzaklaşmak istemiyorum ama. Hop hop You <laughs> crashed awesome. it. Oh, in another color. Yeah, what I'm boring you up Hey, what the hell you walked me into back there? Shit, man, you're the one popped his ass. I did the necessary. Yeah, thank you for that, dog. This all on you, lanky dumbass. Me? Hey, I know the fools gonna roll on us. If we started something with the ballers, shit, I don't care if you see GF for life, man. Here we are, man. You go hang with your auntie while the men break it off. Shut the fuck up. Shut the fuck up, nigga. You sounding more and more like a snee-eye yitch every day. Hell no, ye. nigga. I sound like somebody trying to make some paper and not get killed. He's a hook-ass nigga. I'm not gonna go try to stretch mark-ass bitch. Fuck, nigga. <laughs> stretch. Expand over Columnus de Lalm. Just headshot. başaramamışız. Neyse yapacak bir şey de yok yani ne yapalım şimdi arkadaşlar. Her şeyi ben mi yapmak zorundayım <laughs> diyormuşum. Neyse izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bundan sonraki Last of Us videosundan sonra yeni bir video geliyor. Bilginiz olsun. Neyse beğenmeyi abone olmayı ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz, görüşürüz.